Değerli basın emek Değerli basın emekçileri, ülkemizin dört bir yanından haklarını talep etmek için başkentimize misafir olan çok kıymetli beden işçisi arkadaşlarım. Bizler kamu kurum ve kuruluşlarında her yerde olan, her zorlukta en ön safta bulunan yedi yüz elli bin kamu işçisiyiz. Her yerde biz varız sloganımızda sosyal medyada bu şekilde zaten kendiniz de takip ediyorsunuz. Selde, afette, depremde, salgında, yangında, madende, yollarda, havalimanlarında, demir yollarında, tarımda, sağlıkta, savunma sanayinde, eğitimde, kısacası yerin altı ve yerin üstünde canımızı hiçe sayarak ülkemize katma değer üreten yedi yüz elli bin kamu işçisi ve ailelerimizle birlikte seçim öncesinde hatırlatmak istiyoruz ki üç milyon insanız. Kamu işçileri yorgun, kamu işçileri mutsuz, kamu işçileri hak ettiği değeri maalesef alın terinin karşılığını alamıyor. Her seçim öncesi duymazdan gelinen kamu işçileri sürekli çantada keklik gibi görülüp bir kenarda bekletiliyor ve sesleri bir türlü maalesef ki bu seçim öncesinde olduğu gibi de duyulmak istenmiyor. Kamu işçileri kimler? Kamu işçileri nerelerde varlar? Kamu işçilerinin talepleri nedir? Hep birlikte buna bir göz atalım. yedi yüz elli bin kamu işçisi ne istiyor? yedi yüz elli bin kamu işçisi enflasyon baskısı altında eriyen ve yoksulluk sınırı altında kalan maaşlarına iyileştirme bekliyor. Çalışma hayatında tüm kesimlere uygulanan asgari ücret, memur, memur emeklisi, S G K emeklisi hepsine, tüm kesimlere seçim vaadi olarak verilen yüzde kırk dokuz buçukluk zam oranını kamu işçilerine de uygulanmasını bekliyoruz. Yine aynı ortamda çalıştığımız altı yüz elli yediye tabi memur e, kadrosunda verilen arkadaşlarımıza on iki bin T L'lik seyyanen zamı yedi yüz elli bin kamu işçisine de talep ediyoruz. yedi yüz elli bin kamu işçisi ayrı ve farklı tarihlerde yapılan, herkes için farklı uygulanan toplu sözleşmelerin aynı tarihe çekilip kamu işçileri arasında bir adalet sağlanmasını siz değerli yetkililerden talep ediyoruz. Tayin mecais uygulamasında ülkemizin dört bir yanında aileler parçalanıyor. Bu tayin uygulamasının eski işçi, yeni işçi veya altı yüz doksan altı kanun hükmünde kadro kararnameyle kadroya geçirilen arkadaşlarımız arasında bir ayrım söz konusu. Bu ayrımın da aile bütünlüğünün sağlanması için tekrardan gözden geçirilip tüm kamu işçilerine uygulanmasını talep ediyoruz. Yine haftalık çalışma sürelerinin kamu kurum ve kuruluşlarında her toplu sözleşmede olmayıp bazı toplu sözleşmelerde uygulanan haftalık çalışma sürelerinin tüm kamu işçileri için, beden işçiler için, yorulanlar için, yer altında olanlar için, yollarda olanlar için, sağlıkta, salgında, Milli Eğitim Bakanlığı'nda veya yangınlarda, En ön safta koşan işçiler için haftalık çalışma sürelerinin kırk saate indirilmesini veya bütün Avrupa ülkelerinin şu anda denemeye başlamış olduğu daha az sürelere indirilmesini talep ediyoruz. Üniversite mezunu işçilerimiz için, mimarlarımız için, mühendislerimiz için statü değişikliği bekliyoruz. Bu arkadaşlarımıza altı yüz elli yedi tabi memur kadrosu talep ediyoruz. altı yüz doksan altı K H K ile kadroya geçirilirken ihale şartnamelerinin azizliğine uğrayan, meslek kodu mağduru dediğimiz fiilen yaptığı işlerden uzaklaştırılan bu ihalelerin azizliğine uğrayan arkadaşlarımız için meslek kodlarının güncellenmesini, S G K girişlerinin buna göre yapılmasını talep ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı itibariyle Haziran'a kadar uygulanacak olan otuz beş bin T L tavan miktarı bulunan kıdem tazminatı uygulamasının tüm kamu işçiler için kaldırılmasını, hakkaniyetli bir gelecek sağlanması için bu doğrultuda adım atılmasını talep ediyoruz. altı yüz doksan altı K H K ile birlikte işlerinden istenmeden uzaklaştırılan zorunlu emekliler sevk edilen, zorunlu emekli dediğimiz arkadaşlarımız için tekrardan yasal düzenleme yapılıp bu arkadaşlarımızın işe iadesini hakkaniyet için, adalet için, burada mağdur olan kesimler için hep birlikte bir kez daha dile getiriyoruz ki zorunlu emeklilik maalesef ki büyük mağduriyet yaratmıştır. Karayollarında dört bin sekiz yüz elli yedi tabi olarak çalışan tüm kamu işçiler için, aynı işi yaptığı halde farklı statüde çalışan arkadaşlarımız için skala mağduriyetinin bir kez daha gözden geçirilip tüm arkadaşlarımız için hakkaniyet, adalet, bu seçim öncesi tüm kamu mağdurunda, kamu, kamu işçileri için mağduriyetlerin giderilmesini talep ediyoruz. Benim de buna dair bir sloganım var. Biz burada sendikalara kadar karşı mücadele ediyoruz. Aramızda yeni kurulan veya şu anda işçiler için bir şey yapmaya çalışan sendikaları veya siyasi yetkilileri tenzih ediyorum. Ama büyük olanlar için dillendiriyorum ki sendikalar arası rekabet bu kadar işçiye adalet demektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Herkes için farklı uygulanan toplu sözleşmelerin aynı tarihe çekilip kamu işçileri arasında bir adalet sağlanmasını siz değerli yetkililerden talep ediyoruz. Tayin mecaiş uygulamasında ülkemizin dört bir yanında aileler parçalanıyor. Bu tayin uygulamasının eski işçi, yeni işçi veya altı yüz doksan altı kanun hükmünde kadro, kararname ile kadroya geçirilen arkadaşlarımız arasında bir ayrım söz konusu. Bu ayrımın da aile bütünlüğünün sağlanması için tekrardan gözden geçirilip tüm kamu işçilerine uygulanmasını talep ediyoruz. Yine haftalık çalışma sürelerinin kamu kurum ve kuruluşlarında her toplu sözleşmede olmayıp bazı toplu sözleşmelerde uygulanan haftalık çalışma sürelerinin tüm kamu işçileri için, beden işçiler için, yorulanlar için, yer altında olanlar için, yollarda olanlar için, sağlıkta, salgında, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Veya yangınlarda en ön safta koşan işçiler için haftalık çalışma sürelerinin kırk saate indirilmesini veya bütün Avrupa ülkelerinin şu anda denemeye başlamış olduğu daha az sürelere indirilmesini talep ediyoruz. Üniversite mezunu işçilerimiz için, mimarlarımız için, mühendislerimiz için statü değişikliği bekliyoruz. Bu arkadaşlarımıza altı yüz elli yedi tabi memur kadrosu talep ediyoruz. altı yüz doksan altı K H K ile kadroya geçirilirken ihale şartnamelerinin azizliğine uğrayan, meslek kodu mağduru dediğimiz fiilen yaptığı işlerden uzaklaştırılan bu ihalelerinin azizliğine uğrayan arkadaşlarımız için meslek kodlarının güncellenmesini, S G K girişlerinin buna göre yapılmasını talep ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı itibariyle Haziran'a kadar uygulanacak olan otuz beş bin T L tavan miktarı bulunan kıdem tazminatı uygulamasının tüm kamu işçiler için kaldırılmasını, hakkaniyetli bir gelecek sağlanması için bu doğrultuda adım atılmasını talep ediyoruz. altı yüz doksan altı K H K ile birlikte işlerinden istenmeden uzaklaştırılan, zorunlu emekliler sevk edilen, zorunlu emekli dediğimiz arkadaşlarımız için tekrardan yasal düzenleme yapılıp bu arkadaşlarımızın işe iadesini hakkaniyet için, adalet için, burada mağdur olan kesimler için hep birlikte bir kez daha dile getiriyoruz ki zorunlu emeklilik maalesef ki büyük mağduriyet yaratmıştır. Karayollarında dört bin sekiz yüz elli yedi tabi olarak çalışan tüm kamu işçiler için, aynı işi yaptığı halde farklı statüde çalışan arkadaşlarımız için skala mağduriyetinin bir kez daha gözden geçirilip tüm arkadaşlarımız için hakkaniyet, adalet, bu seçim öncesi tüm kamu mağdurunda, kamu, kamu işçilerin için mağduriyetlerin giderilmesini talep ediyoruz. Benim de buna dair bir sloganım var. Biz burada sendikalara kadar karşı mücadele ediyoruz. Aramızda yeni kurulan veya şu anda işçiler için bir şey yapmaya çalışan sendikaları veya siyasi yetkilileri tenzih ediyorum. Ama büyük olanlar için dillendiriyorum ki sendikalar arası rekabet bu kadar işçiye adalet demektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık Savaş Bey, teşekkür ediyoruz kendisine.